Benim doğumumla birlikte doğan kardeşlerim de var. Aynı şekilde Ankara'da doğan Arman Keskin kardeşim vardı. Geçtiğimiz süreçte onunla ilgili bir FETİKA bir işlemi yaptırdık ve şu an babam Hüseyin Keskin müebbet hapis cezası aldı. Bununla ilgili de bu kardeşlerimi emsal karar olarak gösterip bunların soruşturmasını başlattık. Kardeşlerimin ölümüne ölü doğum süsü verilmişti. Ölüme sebebiyet vardı. Bununla ilgili detay soruşturmaya girdim ben. Bu süreçte de otopsi sonuçları bize şunu gösterdi. Kardeşlerimin ölü doğmadığı, öldürüldüğü ortaya çıktı. Doğduktan sonra öldürüldü. Kardeşlerime cenaze namazı kılınmadan gizlice burada köydeki evin yanında eski mezarlığa defnedilmişti. Biri 2006 doğumlu, biri 2013 doğumlu. İkisini üst üste gömdüler. 2006'da gömdükleri kız kardeşimdi. 2013 yılında gömdükleri de erkek kardeşimdi. Üstüne gömdüler. Bununla ilgili ben hukuki mücadeleyi başlattım. Çok şükür birçok şeyi ortaya çıkardım. Kardeşlerime şu anda zamanında yapılmayan cenaze namazını kıldırmak istiyorum. Da bu hukuk mücadelemi kazanmak istiyorum artık. Adalet yerine bulsun. Yani bu cinayeti işleyen, göz yuman, yardım eden, yalancı şahitlik yapan kim varsa. Yani biz bu köyde yaşadık yıllarca. Bu köyde yaşanan bütün bunca şeye rağmen benim iki kardeşim öldürüldü, bu köye gömüldü. Bu köyden kimse görmedik, duymadık, bilmiyoruz dedi. Aynı zamanda 2004 doğumlu erkek kardeşim de vardı. 15 gün yaşayıp öldürülen. Onunla ilgili de soruşturma başlattım. Onun da mezarını buldum. Onun da otopsi sonuçlarını bekliyorum şu an. Onun da işlemler tamamlanınca aynı şekilde böyle bir cenaze merasimiyle cenaze namazını kıldırıp defin işlemini yapacağım. Böyle bir babam olduğu için ben utanıyorum. Yani böyle bir aile düşman başına dahi gelmesin. Yani şöyle söyleyeyim, normalin ötesinde bir yapıya sahipler. Annemle görüşmüyorum. Yani anne kelimesini bile kullanmak istemiyorum. Şöyle belirteyim ben. Ben yıllarca annemi suçsuz olarak düşündüm. Yani babamın zorbalığıyla işte babam annemi de dövüyordu falan. Bu süreçte annem çaresiz olarak düşünüyordum. Arman Keskin davasını sadece Hüseyin Keskin yani babam üzerinden yürüttüm. Bu davada kazanma aşamasında dava duruşmalarda tabii sürekli baştan sona kadar annem Ceyhan Keskin ve teyzem Duru Kadın Avcı. Teyzem Duru Kadın Avcı aynı zamanda bizle 20 yıl zaman geçirmiş insan. Yani bu kardeşlerimin ölümünde hepsinde bulunan ve yardım eden insan. Gömülmesinde işte kefenlenmesi konusunda falan. Bu süreçte mahkemede teyzem de, annem de, aynı şekilde kuzenim de, abim Erdem Keskin de onlardan yana tanıklık yaptılar hep. Yani Hüseyin Keskin'i savundular. İşte yani ilgili tekrar şikayetçi oldum, soruşturma başlattım. Bu sefer dedim ki bu işte bir sıkıntı var. Tabii ki kardeşim davasından hüküm aldıktan sonra babam Bunu emsal kararı olarak gösterip buradaki kardeşlerimle ilgili de soruşturma başlattım ve 5 tane kardeşimi öldürdü. Bir de 99 yılında Ankara'da aynı şekilde öldürdükleri bir çocuk var. Gizlice gömmüşler. Tabii onun yerini falan bilmiyorum.
Şu anda.
17 kardeşten 9'u hayatta. Şöyle söyleyeyim, resmi prosedüre uydurup nasıl diyeyim, ölümünün kaydının silindiği, kimlik yapılmış olan toplam 12 kardeşiz. 3 tane kardeşimin böyle ölümü usule uygunmuş gibi gösterildi. Onun dışında usulsüz bir şekilde gizlice öldürülüp gömülenler var. Yani ben bu süreçte özellikle 5 kardeşim üzerinden yürüdüm. Çünkü bunların hukukta tamamen yeri olmayan bir şey, kanunsuz ve işkence, zulüm olan bir şey. Bununla ilgili inşallah davamın sonucunu da devam ettireceğim. Şu ana kadar Ceyhan Keskin denetim serbestte yargılanıyordu. Hüseyin Keskin müebbet hapis cezası aldı zaten. Ceyhan Keskin'in de bu olayla ilgili bir an önce tutuklanıp cezasını almasını istiyorum. Ve Duru Kadın Avcı, abim Erdem Keskin, bunlar buna yardım ve yataklık yaptılar, yalancı şahitlik yaptılar. Bunlarla ilgili de hukuki mücadelemi devam edeceğim. İnşallah hukuk sürecine kazanacağım.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala'l-Fatiha. Alabiliriz abi işi.
Burası evin köşeyi doğru hemen.
Bu evde yaşıyorlardı.
Bu evde yaşıyorduk. Bu evde öldürüldü. Gömüldüğü yerde bu mezarlık. İkisi üst üste gömülmüştü. İkisini de buradan alıp işlemini yaptık. Şimdi köyün yeni mezarlığına defnedeceğiz.
Şeylerini çözeceksin. Bağcıklar. Bağcık.
خاسئا وهو حسير. ولقد زين ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الرحمن الرحيم.
Tabutu ben alacağım. Götüreceğim çünkü bize de lazım oluyor. Götürüp getirmek için.
Söke Demirçay Mahallesi. Aydın Söke.